Bir de bu var.
Seni göremeyince depresyona girdim.
Elif var burada da, başka yok. Köpüklü olan var. Köpüküm. Ama artık karar verdim. Bu makineyle gezip her an ölümsüzleştireceğim. Çıkıt diye basacağım. Her şeyi çekeceğim. Bence çok keyifli. Aldığım gün en son YouTube videosu çekmiştim. Ondan sonra hiç kullanmadım. Aklıma bile gelmedi onu kullanmak. Ama artık çekeceğim. Bence çok güzel bir şey çünkü. Ya saçım asla şekil almıyor ya. Yakup, teşekkür ederim hediyen için. Merve'nin şarkısını arabesk söylüyorsun yazmış. Ama arkadaşlar öyle de demeyin ya.
İçeride yemek yemedim o yüzden. Annemin yemeğini yiyeceğim oğlum. Sana ne lan?
Bağırma! Yayındayım.
O zaman daha çok bağırırım.
Yeter be! Düş artık yakamdan.
Çekemeyen riv riv riv.
Düş!
Şarkının bu kadarını biliyorum. Riv riv riv. Çekemeyen riv riv riv. Aa, oğlum ben aşırı yakışıklıyım bak. Bir daha karar ver. Bir uzak bir dur.
Prenses, ne haber?
Mesela şuradan öpsene mesela. Prensi öpüyormuş bak. Allah'ım ne kadar yakışıklıyım gördünüz mü? O bile cihaz vermeye dayanamadı.
Kurbağayı öpüyor gibi hissettim.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu?
Bıraktı sonra.
Ne sıçtı mı?
Always Cemre. Aşkım teşekkür ederim.
Anne öyle bir şey yapılır mı hayvana? Anne!
Ne oğlum? Oğlum mu? Kızım ya pilavdan sonra. Vay be! Pabuç dama mı atıldı peki benim? Diyor ki pilavdan sonra. İşte hep renkli. Galiba ben aşık oldum. Şunun bir camlarını bir silmem gerekiyor. Çünkü görmüyorum öbür türlü. Nasıl? Nasıl? Kaç kilosun? Valla yani bence 50 kilo olacağım neredeyse. Az kaldı yani. Çok yiyorum bu aralar. Var ya, inanılmaz yemek yiyorum yani. Normalde hep sebze ve pilav yiyordum. Ama şu an böyle her şeyi yiyorum yani. Mangal, şey, kebap, et. <laughs> Yani o yüzden bence kilo alıyorum gibi bir durum söz konusu şu an.